Number One T V'de programa devam ediyoruz. Millet Stars On devam ediyor. Betül Demir de yanı başımızda bekliyor ki bu adam ne diyecek acaba bana diye böyle bakıyor bana.
Aynen öyle. <laughs>
Betül şey ya, ikinci albümlerde şeyi merak ediyoruz. Soruyoruz e, gelen misafirlerimize buraya iki albüm yapanlara.
Hı?
Hani ilk albümde acaba hani ulan şurayı şöyle yapsaydım. Yahu ben şurada bir şey yapmamalıyım mıydı yalnız mı diyorsun iki, ikinci albümde?
Yok.
Yani çok daha iyi mi oluyor ikinci albüm?
Ya ikinci albüm, mesela birinci albümde çok heyecanlı bir yorumcu var. İkinci albümde de çok heyecanlı, yine heyecanını yitirmemiş ama e, hadi burada daha olgun diyelim.
Hı hı. Daha olgun mu?
Yani birinci albümde biraz sesimi göstermeye de çalıştım açıkçası ama ikinci albümde daha soft söyledim.
Sesini gördük canım.
E, <laughs> peki mersi.
Sesini gördük yahu. <laughs>
Daha soft söyledim. Yani daha e, duygulu söylemeye gayret ettim. E, önemli olan da bu zaten.
Anladım.
Yani insanların kalbine bir şekilde işlemek.
Ya anladım. Çünkü şey yani ikinci albümde belki bir şeyleri yanlış yapmasan bile hani daha iyisini mi yapsam acaba diye düşünüyorsun ama senin birinci albüm de ses açısından zaten <laughs> doyurucuydu yahu.
<laughs> Teşekkürler.
Kadında bir ses var yahu, bağırsa bağırsa böyle değil mi? Ya hoşumuza gider ya. Güzel bir ses gerçekten.
Evet, mersi, teşekkür ederim.
Emine söylüyordu, çaktırma. Çaktırmadan laptopu ayırırken burasını dinledim.
<laughs> Sen laptopu ayırırken evet.
Dinledim. İngilizce bir şeyler mırıldanıyordun sanki. He?
Evet, ben zaten normal hayatımda pek Türkçe şarkı söylemiyorum açıkçası.
Dinliyor musun peki?
Ee, dinliyorum tabii deli gibi. Her çıkanı takip ediyorum. Asla hiç o konuda kimseyi küçümsemiyorum. Çünkü e, sonuçta hepimiz bu sektörün içindeyiz. Kimler neler yapmış çok iyi takipteyim.
Hı hı.
Ama e, yarış varsa ben sadece kendimle yarışıyorum. Herkesi takip edip ben daha iyisini yapmanın derdindeyim açıkçası.
Ha, onu zaten buraya şey yapmıştım, e, yazmıştım. Acaba yarış durumu söz konusu mu yahu diyerek hafif magazinsel boyutlar olabilir.
<laughs> Kendimle evet evet. Kendimle bir yarış söz konusu açıkçası.
Yani yarış beğendiğin isimler vardı. Zaten geçmişte de verdiğin hani demeçlerde, konuşmalarda, söylemleri de biliyoruz.
Hmm.
Hani kim beğeniyorsun, kim beğenmiyorsun. Ona hiç girmeyelim zaten. Kendini beğeniyorsun. Biz de Betül Demir'i beğeniyoruz.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Betül, Betül. Telefonu tutuldu.
Ay çok mersi.
Peki rica ederim ya. Betül'le devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi kim göndermiş? Dolunay grubu. Arkadaşlar göndermiş.
Bir de Dolunay'ı izleyelim bakalım.
İzleyelim.
Tamam.
Bak Betül de istedi. Hadi bakalım izleyelim, hemen ardından devam edeceğiz.